Herkese merhaba. Çalışma hayatını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Merak ettiğiniz konularda bilgiler aktarıyoruz. Başta emeklilik olmak üzere birçok konuda sizlere bilgiler aktarıyoruz. Çalışma hayatının en önemli konusu kıdem tazminatı. Tabii emeklilik kadar önemli. Yıllarca çalışıyorsunuz. Çalıştığınız iş yerinden haklı bir sebeple ayrılabilirsiniz ya da sizi işten çıkartabilirler. İhbar ve kıdem tazminatınızı almanız gerekiyor. Ama patron buna yanaşmıyor. Sizin ne yapmanız lazım? Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Haklısınız. İşten çıkacaksınız. Patronunuza da söylediniz haklı nedenlerinizi. İşte maaşlarınız gerçek rakamlardan yatmıyor, mobbing uygulanıyor ya da başka haklı sebepleriniz var. 15 yıl 3600 gün evlilik nedeniyle askere giderken onlarca sebep sayabiliriz. Sağlık nedenleri, o iş yerine bağlı olarak sağlığınızda bir problem olduysa patronunuz der ki kusura bakma ya, ben seni işten çıkartmıyorum. Ben sana kıdem tazminatı vermem. Çalışıyorsan çalış, çalışmıyorsan da sen kendini istifa et git. Böyle bir durumda haklılığınız elinizde belgeniz de varsa, haklılığınızı kanıtlayacak şahitleriniz de varsa bu sefer de kıdem tazminatından önce noterden bir tane ihtarname çekin. Durumu anlatın. Ne zaman işe başladınız, sorun nedir, elinizdeki belgeleri sunarak ihtarnameyi gönderin. Yine buna rağmen de vermiyorsa bu sefer de direkt dava açmıyorsunuz, arabulucuya gidiyorsunuz. Adliyelerin içinde bulunuyor arabulucular, müracaatta bulunuyorsunuz, hiçbir ücret vermiyorsunuz. Arabulucuya gittikten sonra bir ay içerisinde arabulucuyla beraber arabulucu karşı tarafı da çağırıyor, sizi de çağırıyor, anlaştırmaya çalışıyor. Anlaşırsanız hiç davaya gitmeden bu işiniz çözülebilir. Ama arabulucuya gittiniz, patron ya gelmedi ya da geldi. Ya benim verecek bir param yok, ben zaten işten çıkartmıyorum ya da başka sebepler, onlarca sebep ortaya koydu. Zaten kendisi iyi çalışmazdı, biz de memnun değildik, ben vermiyorum kıdem tazminatını dedi ya da çok düşük bir rakam söyledi. Bu durumda da sizin dava açmanız lazım. Davada da bir avukatla ya da kendiniz nasıl tercih ederseniz davanızı açacaksınız ve izleyeceğiniz yol davanın sonucunda hak etmiş olduğunuz parayı faiziyle beraber verilmeyen fazla mesaileriniz varsa, kullanmadığınız yıllık izinler varsa, çalışma süresi içerisinde milli bayramlar, dini bayramlar, bunlarla ilgili hesaplamalar tam olarak yapılacak, zaman aşımlarına dikkat edilerek daha sonra karşı taraftan bunları istenecek, yasal faiziyle beraber tazminatlarınızı da alabilirsiniz. Ama ülkemizde maalesef biraz süreç uzuyor. Bu süreç uzadığı için de çoğu kişi dava açmaya çekiniyor. Arabuluculuk bir yönden iyi oldu. İlk önce arabulucu bir ay içinde çözebiliyorsa çözüyor. Ama bu dava konusunda da muhakkak iş davaya gittiğinde de daha çabuk bitmesi de gerekiyor. 2 yıl, 2,5 yıl, 3 yıl süren davalar var. Bunları bilerek dava açmanız gerekecek ama davanın sonucunda da yasal faiziyle beraber paranızı da alabiliyorsunuz. Yine bu video sonunda anlattıklarımız dışında kafanıza bir şey takılırsa yorum kısmına muhakkak yazın. Biz yeni videolarda hazırlarız.
Anlattıklarımız hoşunuza gidiyorsa, Özgür Bey güzel şeyler anlatıyorsunuz, videolarınıza beğeniyoruz dediğinizde öyleyse beğen tuşuna da basın. Abone olun, daha çok kişiye ulaşalım, daha çok kişiye bilgiler aktaralım. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik hakkında aklınıza ne geliyorsa doğru bilgilere ulaşmak için kanalımızı takip edin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.